Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Tırmanış serisinin yeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü Beyblade'imiz L-Drago Destructor, L Drago Destroy, nasıl söylemek isterseniz ben videoda L Drago olarak söyleyeceğim. Her seferinde uzun uzun söylemeye gerek yok. Ve tırmanış videomuzun yeni bölümünde beraberiz. Tırmanış video serilerimizin daha önceki videolarını izlemediyseniz onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Videomuz nasıl oluyor? Her Beyblade bu kenarlarda gördüğünüz bir basamağı temsil ediyor arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. basamak olarak buradaki Beyblade'lerimiz var. Basamakları tırmanmak için ne yapması gerekiyor? Ya 1-0 kazanacak direkt ya da ilk maçı kaybettiyse skoru 2-1 yapması gerekiyor. 2-1'den devamı yok. Yani iki maç kaybederse otomatik elenmiş oluyor arkadaşlar. Evet, ilk rakibimiz, ilk basamağımız burada gördüğünüz gibi Flame Libra arkadaşlar. Videonun girişinde daha fazla uzatmadan maçlara başlayalım. Başlamadan önce de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildiğiniz gibi çok eski bir kanal değilim. Hala yeniyim. Sizlerin desteklerine ihtiyacım var. Beğenin ki videoyu daha çok kişi izlesin arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hadi gelin hep beraber ilk basamağımızın maçlarına başlayalım. Birinci maç Libra'yı yolladı. Şimdi L Drago Destructor. Biraz snipe atmışım gibi oldu arkadaşlar. O yüzden bu maçı tekrar ediyoruz hemen. Hızlıca yapalım. Hemen L Drago Destructor'ı da gönderiyorum. Güzel vuruşlar geliyor ve burada L Drago Destructor Libra'yı dışarı gönderdi. İkinci basamağımızda olan Dark Gasher'la maçlarına geçiyor. Bakalım Dark Gasher'a karşı nasıl bir performans sergileyecek. Birinci maçtayız. Dark Gasher atıcıdan çıkmış. Hemen gönderiyorum. Şimdi L Drago. Burada L Drago etrafta dönmeye başladı. Bakalım ortaya girebilecek mi? Kenardan içeri yöneldi ama tekrardan etrafında dönüyor şu an. Bakalım. Çok yakın geçiyor. Hız çalmasıyla kazanabilecek mi burada? Bu arada şu anda hız çalma modunda. Son 5 rakibine geçtiğimiz zaman orada atak moduna alacağım arkadaşlar L Drago Destructor'ı. İlk 5 rakibine karşı hız çalarak da kazanma ihtimali olduğu için hız çalma modunda kullanıyorum. Çok yakınlar.
Burada Gasher da bayağı yavaşlamış gözüküyor. L-Drago da aynı şekilde. Bakalım bu çarpışmalar onun hız çalmasını yettirecek mi? Ve evet, L-Drago burada Dark Gasher'a karşı 1-0 kazanarak sıradaki rakibi Vulcan Horisius'a geçmesini sağlıyor. Şimdi gelin Vulcan Horisius'la maçlarına başlayalım. Birinci maç Horisius'u yolladım. Şimdi L-Drago. L-Drago burada çok hızlı bir galibiyet alıyor arkadaşlar. Horisius sahanın dışına uçtu. Geçtiği Beyblade'leri şöyle ters çevirelim. Şimdi bir sonraki basamaktaki rakibi Sagittario ile maç yapmaya hak kazanarak bu maçlara geçti. Gelin hadi eşleşmemize başlayalım. Birinci maç Sagittario'yu yolladım. Şimdi L-Drago Destructor. Yine etrafta dönüyor burada. Ben videonun bu kısmını keserim arkadaşlar. Evet, darbeler başladı. Ufak ufak temaslar başladı arkadaşlar. Bakalım Sagittario'yu da hız çalarak yenebilecek mi? Burada biraz daha dengesiz çarpışıyorlar ama Sagittario çok yavaşlamış gözüküyor ve evet, L-Drago Destructor kauçuklarıyla hız çalarak Sagittario'yu da yendi. Şimdi Fangleon'la olan maçlarına başlıyoruz arkadaşlar. Birinci maç Fangleon'u gönderdim. Şimdi L-Drago. Burada ilk başta çok iyi çarpıştılar ve L-Drago Destructor burada Fangleon'u da sahanın dışına göndererek geçiyor arkadaşlar. Şimdi sıradaki rakibi Earth Virgo. Earth Virgo'ya karşı da bu modunda yapacağım. Çünkü onun da ucu sivri. Sivri uçlara karşı hız çalması avantajlı oluyor. Sonraki 4 Beyblade'e karşı da atak modunu alacağım. Onlar çünkü hem ağır hem de güçlü Beyblade'ler, dönüş süreleri de biraz uzun. Onlara karşı saldırı modunu alacağım ki dışarı atarak kazanma ihtimali daha yüksek olsun. Şimdi bu maçla devam edelim. Birinci maç Virgo'yu yolladım. Şimdi L-Drago Destructor'ı da yolluyorum. Güçlü vuruşlar geliyor burada L-Drago'dan. Etrafta dönmediğinde ne kadar güçlü saldırılar yaptığını hepimize gösterdi arkadaşlar. Virgo'yu da uçurdu odanın bir diğer ucuna. Şimdi hemen modunu değiştiriyorum ve Sagittario ile maçlarına başlıyoruz. Birinci maç Sagittario'yu yolladım. Şimdi L-Drago Destroy.
L-Drago güzel vuruyor burada. Ve 1-0 Sagittario'yu da sahanın dışına göndererek L-Drago bu aşamayı da geçiyor arkadaşlar. Virgo hala odanın uzak köşelerinde. Birazdan onu da oraya getirir geri koyarım. Şimdi bir üst basamaktaki rakibi Twisted Tempo ile maçlarına geçelim arkadaşlar. Birinci maç Tempo'yu yolladım. L-Drago Destructor. Bakalım Tempo'yu da geçebilecek mi arkadaşlar? Yoksa artık ona dur diyen Beyblade Tempo mu olacak? Ve burada Twisted Tempo'yu da geçerek Phantom Orion'la karşılaşmaya hak kazanıyor arkadaşlar L-Drago Destructor. Ben gerçekten etrafta dönüp bir şekilde saçmalayacağını düşünüyordum ama çok iyi bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Şimdi gelin Phantom Orion'la maçlarına başlayalım. Birinci maç Phantom Orion'u yolladım. Şimdi L-Drago Destructor ve L-Drago Destructor Phantom Orion'u da sahanın dışına yolladı arkadaşlar. İlginç şeyler oluyor. Bir önceki videomuzdaki Screw Capricorn'dan sonra L-Drago Destructor'da Final Boss'umuz Diablo Nemesis'le karşılaşmaya hak kazanıyor. Bakalım L-Drago Destructor'da Nemesis'i yenerek 10 Beyblade'in 10'unu da geçebilecek mi? Şimdi gelin karşılaşmalarına geçelim. Siz de videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Birinci maç Diablo Nemesis'i yolladım. Şimdi L-Drago Destructor ve L-Drago Destructor Diablo Nemesis'i de yenerek 10 rakibinin 10'una karşı da maçlarını kazanmış oldu arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir performans. Çok iyi mücadele etti. Çok iyi ataklar yaptı. Ataklarının yetmediği yerde hız çalarak kazandı. Gerçekten mükemmel bir performans gördük L-Drago Destructor'dan. Ryuga'nın son Beyblade'i bize gücünü göstermiş oldu ve tüm rakiplerini yendi arkadaşlar. İsterseniz şöyle kapanışı güzel bir şekilde tüm Beyblade'lerimizi sahaya koyarak yapalım. Bakalım burada kimleri yenerek bize bu güzel videoyu izletti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada hepsinin önünde L-Drago Destructor duruyor. Tırmanışımızı tamamlayan ikinci Beyblade oldu. Bu tırmanışı tamamlayan Beyblade'leri kendi arasında bir şekilde kapıştıracağım ve en güçlü Beyblade'i o şekilde bulacağız. Birden fazla kazananımız oldu tırmanış serimizde. Evet, videomuz da bu kadardı. Umarım bundan sonraki atak Beyblade'lerinde de böyle güzel performanslar görmeye devam ederiz arkadaşlar. Hepinize bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.